Üçtepe.
Başladık abi.
16 Aralık 2013 tarihinde Nefel Çelik Üçtepe köyündeyiz. Erdemli Üçtepe köyündeyiz. Nefel Çelik'in domates serasındayız. Nefel abi, biyoplantı kullandıktan sonra, kullanmazdan önceki geçen yıl oranla veya kullandıktan sonra neler gördün? Bize bir anlatır mısın abi?
Başta şöyle anlatayım.
Elini alttan çek ki.
Biz bu yaplantı sizinle daha önce görüştüğümüz gibi ilk başta verimin en az olduğu yere uyguladık.
Görüyor.
Yıla göre. Ondan sonra biz her zaman şu diğer güneşi iyi alan taraflarda oradaki verimi buradan yıla göre açık verirken bu tarafa bu yıl yakalamış bulunuyoruz. İkinci bir konuda bitkinin
Yani şöyle diyebiliriz abi. Hani bu taraf güneşi az görürken, her geçen yıl açık verirken bu tarafta güneşi çok gördüğünde verimi al.
evet, ya anladım. Şimdi şöyle biz kendi çiftçi ağzıyla konuşayım da biz bu taraf baran dibi sabah güneşini almazken biz yıla göre oradan mesela atıyorum buradan 5 ton çıkıyorsa oradan 2 tonda kalıyorduk.
Hı hı.
Ve de ikinci bir konu da her zaman bu hastalıktan dolayı oluyordu bir de. İkinci bir konu şimdi biyoplantın artısı bizim bu iyi bitkilerin iyi olduğu kısma burası yakalamış durumda. En azından dengede.
Dengeledi.
En azından dengede. Her türlü eksi hava şartlarına rağmen eksisi olduğu halde oraya yakalamış durumda. Bir de ikinci bir kısım şöyle yeşil aksamı güzel yapıyor. Bunun ilerisi, bunun artısı olarak da yeşil aksamı iyi olan bitki her zaman hastalığa karşı da dirençli olmuş oluyor.
Hastalığa karşı direnci dirençli olur.
Ve de şöyle diyeyim, bir meyvelerde bir homojenlik var.
Büyüme.
O var. Meyvelerdeki homojenlik var. İşte benim anladığım şu an benim gördüğüm artı olarak bu.
Yani her anlamda biyoplantı diğer çiftçilere şey yapabilir miyiz sizin?
Tabii gönül rahatlığıyla önerebilirsiniz.
Önümüzdeki yıl siz tekrar dikim yaptığınızda biyoplantı kullanır mısınız?
Kullanırım. Niye kullanmayayım ki?
Yani kullanmada
Ben bu sene şeyini artısını gördükten sonra elbette kullanırız.
tamam abi, teşekkür ederiz, sağ olun.